Herkese selamlar. Bugün sizlerle beraber bu dönemin başında aldığım S9 FE modelindeki tabletimi inceleyeceğim. Daha öncesinde de bir iPad kullanıyordum. YKS sürecimi onunla birlikte geçirdim. Ufak bir kıyaslamayla beraber inceleme yapacağız. Eğer bu tableti almak istiyorsanız bu videoyu sonuna kadar izleyin. Hadi başlayalım. Tablet kutusundan çıkardığımda ilk hissiyatı gerçekten çok aşırı premiumdu. Çok kısa bölüyorum. Videoda iki defa çektiğimden bahsetmemişim. Ancak bu videoyu iki defa çektiğim için bazı sahnelerde başka bir ana gidiyoruz, bazı sahnelerde başka bir ana gidiyoruz. O nedenle bilginiz olsun. İyi seyirler. Kutudan tablet, şarj aleti ve S Pen çıkıyor. İçinde garanti belgesi ıvır zıvır olan ve sim kart çıkartmak için bulunan bir tane aparat var. Sim kart takılıyor mu takılmıyor mu henüz denemedim. Şarj adaptörü maalesef çıkmıyor. Ürünü MediaMarkt'tan aldım. MediaMarkt'tan almamın nedeni ise bir muhatap bulabilmekti. Bu tarz ürünlerde bazen muhatap bulamıyorsunuz garantisi olmasına rağmen. Bu nedenle MediaMarkt'ı tercih ettim. Ekran boyutu gayet ideal. Ben kenar siyah çerçevelerinden biraz şüpheliydim. Ancak rahatsız edici değil. Renkleri güzel, elde tutuş hissiyatı oldukça güzel. Performans ve günlük kullanımı ise Netflix, YouTube, sosyal medya, not uygulamalarında sıkça kullandım. Performans açısından gayet akıcı bir hissiyatı var. Ancak oyun veya kamerası için satın alacaklar varsa eğer hayal kırıklığına uğrayabilirler. Çoklu görev desteğinde ise bazen 4-5 uygulamaya kadar çıktığım oldu ve cihaz hiçbir şekilde yavaşlamadı. Halen kalemiyle beraber gayet akıcı bir şekilde yazdım. Müziğimi dinlemeye devam ettim. Arka planda video devam etti. Ne bileyim, herhangi bir fonksiyonda kayıp yaşamadım. Günlük kullanımına girmişken not uygulamasından da bahsetmezsem olmaz. Samsung Notes uygulaması, eğer not almak istiyorsanız bu uygulama sizin ihtiyacınız olabilecek tüm gereçleri sağlıyor. Ben bir dönemdir farklı bir uygulamaya ihtiyaç duymadan gayet yeterli bir düzeyde ihtiyacımı gördüm. Tüm PDF'lerimi açtım, tüm defterlerimi buraya not aldım. Ancak şu konuya değinmem gerekiyor. Kendi içerisindeki defter şablonları vesaire iPad'deki kadar zengin değil. Ayrıca çizim yapacakları için kalem çeşitlerinin de fazla olmasını beklemesinler. Ortalama 15-20 tane falan kalem çeşidi vardır. Ancak bunlara ders çalışırken ihtiyacınızı görebilecek düzeyde hepsi. Ekran ve kalem kullanımından bahsedeceğim. Yenileme hızı 90 Hz, ekran çerçevesi 10.9 inç ve ekran çözünürlüğü ise 2304'e 1440 piksel. Renkler yeterince canlı ve sizi tatmin edecek düzeyde. S Pen şarj olarak çalışmıyor. Kalem bence gayet güzel o konuda. iPad'deki gibi şarj olması beklemek zorunda değilsiniz. Bu ders çalışacaklar için şarj etme bahanesini ya da şarjı da olsun ondan sonra çalışırım gibi bahaneleri ortadan kaldırmasına yarıyor. Manyetik olarak tablete yapışabiliyor. Kenarlarına bu şekilde tutturabiliyorsunuz. Gayet de sıkı bir şekilde aşağıya sallasanız da düşmüyor yani. Ayrıca arkasına da bu şekilde yapıştırabiliyorsunuz. Yazı yazma deneyimi başarılı ancak çizim deneyimi konusunda aynı şeyleri söyleyemeyeceğim. Ya da benim kullandığım programla alakalıdır. Bir fikrim yok. Basınçları gayet güzel bir şekilde algılayabiliyor aynı iPad'deki gibi. Fakat bende yeterince kalem yok dediğim gibi Samsung Note uygulamasında çizim gibi bir ihtiyacım da olmadığı için farklı uygulama da araştırmadım. Belki daha güzel bir uygulamayla gayet güzel çizimler de yapılabiliyordu. Ben muadil bir kalem daha satın aldım. Çünkü bu kalemin ucunda bir manyetiğinin yani ucunun eridiğini gördüm. Herkes de böyle olur demiyorum ancak benim yoğun kullanımdan kaynaklı da olabilir veya gerçekten ucunun kalitesiz bir malzemeden olduğunu da sanmıyorum bu arada. Gayet güzel bir malzemeden yapılmış gibi duruyordu ancak Hızlı bir şekilde eridi ve mıknatısı gözükmeye başladı. Muadili olanı kullanmıyorum şu anda <laughs> tekrardan orijinaline geri döndüm. Garantiye göndereceğim en yakın zamanda ancak sınavlarım vesaire olduğu için tablete ihtiyacım vardı. O nedenle şu anda tableti gönderemiyorum. Ayrıca orijinalini kullanmaya devam etmemin sebebi de diğer muadil olan cihazım temassızlık yapıyor. O nedenle muadil bir kalem alacaksanız eğer daha kaliteli bir yerden almanız veya ikinci bir kalem olarak orijinal bir kalem almanız çok daha mantıklı. Çünkü muadil kalem şu anda hiçbir işime yaramıyor. Neredeyse 400-500 liramı boşa attım desem yeridir yani. Ayrıca şu detaydan da bahsetmem gerekiyor. Neden ucunu değiştirmek yerine muadil bir kalem aldın? Garantisi bozuluyor herhangi bir cihazda değişiklik yaptığınız zaman. Ben o nedenle hiçbir şekilde değişiklik yapmadan aynı haliyle kullanmaya devam ediyorum. iPad'de ise ilk halindeki ucuyla hala şu bugünkü ucu aynı. Şu detaydan da bahsetmem gerekiyor. iPad'de kalemi harici olarak satın alıyorsunuz. Bunda ise tabletle beraber geliyor. Pil performansından bahsedeyim. Yoğun kullanımda 9-10 saat rahat bir şekilde gidiyor. Hatta yoğunun da yoğunu kullanıyorum o dönemlerde. Not uygulaması, bir şeyler bir şeyler sürekli 4-5 tane not uygulamasından falan çalıştığım dönemlerde oldu. 30'larda 40'larda kaldı. Hafif kullanımdaysa birkaç gün gittiğine, birkaç günden de fazla gittiğine şahidim. iPad'de ise neredeyse her gün şarja takıyorum. Hatta çoğu durumda şarjdayken kullanıyordum cihazı. Hızlı şarj konusunda hızlı şarj destekliyor ancak kutudan bir adaptör çıkmadığı için harici bir adaptör satın almanız gerekebilir. Tabletin iki adet hoparlörü var. Sağda ve solda. Video ve film izlerken veya dersteyken aldığım ses kayıtlarını dinlerken gayet yeterli bir düzeyde. Maksimum seviyesinde gayet patlamadan güzel bir şekilde çalabiliyorsunuz müziklerinizi. Ön ve arka kamera çok da kaliteli değil ancak okulda tahtayı çekebilmek veya bir kitabı taratmak için kullandığım zamanlarda gayet işimi gördü. Veya bir Zoom toplantısında vesaire de işinizi gayet rahat bir şekilde çözebilecek bir durumda.
Ön kamerasının video kaydındaki ses kaydı bu şekilde ve görüntüsü de bu şekilde. Arka kamerası da bu şekilde.
Çok kötü bir kamerası yok ancak çok da kaliteli bir şey beklemeyin. Samsung'daki not uygulamalarıyla Apple'daki not uygulamaları hemen hemen aynı. Ancak iki parmakla beraber geri alıyorsunuz. Bunda ise şu tuşa basarak silebiliyorsunuz. Apple Pencil ve S Pen hassasiyet konusunda vesaire çok da farklılıklarını hissetmesem de kullanıcı olarak kalem uçları olarak bence Apple Pencil çok daha uzun ömürlü görünüyor. Artılarından ve eksilerinden bahsedeyim. Hafif ve şık bir tasarım var. iPad'den pil ömrü çok daha uzun. S Pen harici olarak değil direkt tableti satın aldığınızda birlikte geliyor. Eksilerinden bahsedeyim. Şöyle bir problem yaşadım. Manyetik kılıfı ekranını bu şekilde kapattığımız zaman ekranını bazen kapatabiliyor. Rahatsız etti. Kalem ucu konusunda zaten birçok kez değindim. Bir eksiyon olarak saymıyorum ancak kameranın kaliteli olmasını bekliyorsanız beklentinizi karşılamayacak. Böyle bir beklenti içerisine girmeyin. Ve bazı uygulamalarda da nadiren zorlandığı durumlar yaşanabiliyor. Donanımsal özelliklerini zaten ben yazmışımdır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Merak ettiklerinizi yorumlara yazarsanız cevaplamaya çalışacağım. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.